Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft ile ilgili bilmeniz gerekenlerin 13 bilgi derledik. Bu arada bilinmeyenler serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bir Notch. Minecraft Markus Persson adındaki İsveçli bir yazılımcı tarafından yaratılan Markus Minecraft dünyasında Notch takma adıyla tanınıyormuş arkadaşlar. Markus yani Notch 4 yıl yazılımcı olarak çalışmış bu oyunda. Yani Kan Kuş diye bir oyun yani. İsmini tam hatırlamıyorum ama siz biliyorsunuzdur. Cave Game yani Minecraft'ın ilki. Yani Türkçesi mağara oyunu diye ilk Minecraft daha can var, yemek yok, böyle bir Minecraft. Sonradan Notch Minecraft olarak değiştirmiş. Artık Minecraft'ın PC Alpha versiyonu çıkmış. Minecraft'ın oyuncuları kaç olmuştu? Evet, 100 milyon üzeri kayıt kullanıcı vardır. Evet arkadaşlar, 100 milyon kişi oynamaya başlamış. Tabii ki de Minecraft'ın yayılışı arkadaşlar. Her tarafta falan yayılmış. Yayıldığı bir yerden YouTube sayesinde yayılmış. Yani video çekiyorlar ya, o yüzden yayılmış. Ve Minecraft'ı 54 milyon satmış Xbox 360'da. Böyle bunlardan sattılarsa 54 milyon sattı yani Minecraft. Evet, PC'de 15 milyon, yani bunda da galiba 54 milyon. Evet. Creeper'ın görünüşü arkadaşlar. Creeper aslında bir domuza benzemesi lazımdı ama kod hatası olarak böyle bir hayvancağızımıza benzedi ve yeşil yaptı Notch ve sonradan bunu beğendi ve bunu Creeper olarak yaptı. Minecraft Danimarka'ya geldi arkadaşlar. Yani önceden bu galiba. Kaç yılında bilmiyorum ama gelmiş. Ve sonradan flat yani düz dünya olmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim Minecraft'ın filmi çıkacakmış arkadaşlar. 2018'de Minecraft'ın filmi çıkacakmış, söyleniyormuş da ama çıkacak bilmiyorum ama söyleniyormuş. Yani çok güzel, 2008'i bekliyoruz. Ve Minecraft'ı Microsoft satın alır arkadaşlar. Artık satın aldılar. Tamamı nakit olarak ödenen para tam 2,5 milyar dolar. Bizim paramızla yani Türk parasıyla dolar olarak 2,5 milyar dolar, bizim Türk parasıyla 5,5 milyar TL ediyormuş para. Yani evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. 8 like gelirse sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.